İki kişi geldi görüyor musun?
Önümüze iki. Önümüze iki indi. Ayrıldılar. Ayrılan ölür gençler. Bunu bilmiyorsunuz mu? Oğlum içeride M on altı gördüm. Aldım hemen. Sıkarmış hatta.
Nasıl tabancayla öldürüyordu adam ya. Diğer, diğer arkadaşı gelecek ha.
Gelemez ki burada.
Şunu vur lan Yunus, bu taraftakini.
Neredekini?
Tamam hallettim. Gördün mü onu?
Aha düşürdüm. Yukarı hangara çıkıyorum.
Tamam.
Tabi buraların kapıları açılmış hep.
Ben açtım bu tarafları ama. Evet, diyor.
Adam var yanımda.
Hangar açık or.
Adam var burada.
Hangarda mı?
İçeride.
Geliyorum. Öldürdüm o balkondaki seninkini, baydım. Bayağı katliam oluyor baksana sola.
Gel gel. Aleykümselam.
Düşman görüldü.
Tamam mı?
Tut elimi tut elimi. Gel. Elimi tut. Tutsana elimi. Elimi tut.
Hadi gel hadi gel.
Oğlum denizden adam geliyordu. Yardım ettim. <laughs> Kolay yol, kolay yoldan gidiş bileti.
Öldürerek. Neyse hadi boss'a direkt. Hiçbir şey yok. Çok oyalandık. Yani o...
Emre. Bana gelsin, benzin koydum buraya. Patlatalım. Bırak bana gelsin.
Boş ver hadi sık sık.
Gelsin bana gelsin.
Hı, çok şey biliyorsun değil mi?
Şükür sonunda bir Toros bulduk. Araba var ileride. Adam var. Dur dur burada. Neyse. Bir kişiydi herhalde. Ağacın orada.
Yeleğe sıkma. Drop'un arkasında mı?
Aha.
Burayı kesebiliriz ama. Seninki mi benimki mi pink yapıyor anlamadım. Ha, sandığa bakaydık iyiydi. Neyse devam et.
Bakalım ne çıkacak ya, merak ettim.
Devam et devam et. Sağda araba var dropta. Git git git. Direğin yanında mı? Dur dur adamlar önümüzde.
Adam
Oğlum durduğun yere bak. İki kişi ha. A V M yedim sağdan. Dikkat et, A V M var birinde. Arkadaki birinde. Bayağı yedim. Tutman lazım hemen, öleceğim yoksa. Öldüm.
sağdan sıkıyordu.
Bak önümde vurursun kanka.
Sola geç, arkadaşını görürsün. Ağacın dibine geç. Böyle de A V M yeme ama. Bak geldi arkadaş. Bomba at taşın arkasına varsa. Ar- yakına atıyor ha. Gitmiyor, havaya kaldı biraz. Güzel. Sol. Acele etme. Köpekten kaçıyor. Biraz daha yaklaş.
Tek herhalde.
Yok, arabayla gidiyor bak. Bekleseydin ya. bire dört kaldın, hadi bakalım. Burası güzel. Güzel. Bayda arkadaşı var, öldür onu hemen. Sol tepede bak adam. Kafaya. Bak da. Bir tık üstüne tut. Burada dur. Bir yaptın yerinde neyse. Tepesine tutalım. Tam kafasına tut. Bekle, alanı bekle. Koşuyor birisi. Artık koşuyor mu?
Hay drop'una ya.
Çık dışarı çık.
Koşma Erol. Seni de öldürürler Erol. Dedim ama ben, değil mi?
Hatice sen Karayerol'u tanımıyorsun herhalde. Teke tek kaldın ha.
Nereden sıkıyorlar lan?
Ben görmüyorum.
Drop'un oraya eğil, drop'un oradan at. Bomba geliyor. Vur vur.
Azrail'in canını aldık.